Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu güzel modeli sizinle paylaşmak için buradayım. Umarım siz de beğenirsiniz. Gerçekten hem gösterişli hem güzel bir model. Umarım siz de beğenirsiniz, yaparsınız. Modelimiz bu şekilde oluyor. Arasında dağ var. Sonra çiçeklerimizi yapıyoruz yeşilimizin üzerine, filizlerimizin üzerine. Şimdi hep beraber yapılışına geçelim. Ben şöyle dağımın dibine ipimi yerleştirdim. Yani sabitledim. Şimdi buraya on altı tane zürafa çekip geliyorum ben. Video uzun olmasın diye böyle biraz kısa kısa tutarsam daha iyi olacak. Bu zürafalarımızı on altıya tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle on altı tane zürafa çektim. Şimdi bu en son yaptığım zürafanın ucuna geri dönüyorum. İki tane arada bırakıp üçüncüsüne atıyorum. Burada bu şekilde bir yuva oluşturdum. Yuvaya sık giriş yaptık. Şimdi buraya on tane filiz yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tekrar dibine atıyorum ve buraya yirmi iki tane zürafa çekiyorum. Ben zürafalarımı çekip geliyorum. Evet, buraya e, toplamda yirmi tane zürafa çektim. Çünkü sığmadı. Şöyle bitiş yerine doğru geldim. Şu dağda size göstermek istiyorum arkadaşlar. Onun için şu kısma dağımızı da yapacağız zaten. Zürafalarımızı yaptıktan sonra dönüyorum. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum.
Ve dokuz tane zürafanın üzerinden tekrardan geçiyorum. iki, dört, altı, sekiz tane oldu. dokuz. Şununla beraber on olması gerekiyor. Ve ben dönüyorum tekrardan. Şu dağımızı yapıyoruz arkadaşlar. Kenarına bir pırpır yapıyorum ve tekrar zürafalarımın üzerinden geçiyorum. Aynı yöntemle bitene kadar devam ediyoruz. Dağımız bu şekilde oluyor. Ben biraz ilerletip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şöyle birkaç sıra ilerlettim. Aynı yönteme devam ediyoruz. Bitene kadar demiştik zaten. Şöyle son iki zürafamız kaldı. Dönüyoruz. Kenarına pırpırımızı yapmayı unutmuyoruz. Son pırpırımızı da yapıp bitiriyorum. Evet, dağımız bu şekilde oluyor. Şimdi sıra çiçeklerimizde. Ben ipliğimi takıp geliyorum. Mavi ipimi taktım, geldim. Öncelikle mavi e, çiçeğimizle başlıyoruz. Burada birinci değil, ikinci e, filizimize ipimi takıyorum. Bu açıldı. Tekrardan yandakine atıyorum. Buraya küçük bir yuva oluşturdum. Yuvanın içine sık giriş yaptım.
Ve beş tane pırpır yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Burada e, ilk yaptığım pırpırın ucuna atıyorum ve zürafalarla üzerinden geçiyorum. Yine şuradaki zürafamın üzerine atıyorum tekrardan. Ve bu şekilde güzel bir yaprak oluşturdum. Evet. Bu yaprağımız, yani badem de diyen var. Bu şekilde oluşuyor. Bu geri kalan kısımları da aynı şekilde yapacağım. Buraya da bir mavi daha, ortasına sarı ve yanlarına da mor yapacağım. Ben bunları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bu buradaki yöntemin aynısıyla şuradaki filizlerimin üzerine de e, yapraklarımı, bademlerimi yaptım. Şimdi bu bunların üzerinden şu beyaz kısmı geçeceğim. Beyaz ipimi taktım iğneme, geldim. İlk olarak şuradaki zemindeki zürafamıza sabitliyorum ipimi ve mavinin ilk zürafasına atıyorum. Aynen bu şekilde. Şimdi şuradaki her bir zürafanın üzerinden beyazla geçiyorum. Aynen bu şekilde.
Hepsinin üzerinden bu şekilde geçeceğim. Yapımı zevkli bir model. Güzel, hoşuma gidiyor. Buraya tam dibine gelmeden şuradaki son zürafada durup yandakine atıyorum. Arkadaşlar bunları da aynı yöntemle yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, modelimiz bitti. Bu şekilde oluyor. Bu şu an ötüsüz hali. Ütülendiği zaman çok güzel duruyor. Dağımız da bu şekilde. Modelimiz gösterişli bir model. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.